Zamanlarda sizce erken boşanma olayları neden arttı?
Efendim, kadınların saygı denilen kavramı kaybolmuş durumda. Erkeklerin birbirine saygısı yok, erkeklerin kadına saygısı yok, kadının erkeğe saygısı yok. Saygının olmadığı bir yerde sevgi ve birliktelik yürünmez. Kesinlikle, tamam mı? Hangi kanal bu?
Haberci otuz sekiz. Peki son olarak mutlu bir evliliğin sırrı nedir sizce?
Mutlu sevgi evliliğin sırrı, insanlar birbirlerini yakından tanımadan nikah altına almasın birbirini, tamam mı?
Tamam, sağ olun.
Yani bu kısa sürede de olsa, uzun sürede olsa neticede saygının bittiği bir evlilik devam etmiyor, bitiyor. Benimki de aynen öyle oldu. kırk beş sene sonra.
Ülkemizin sizce bir erken seçim ihtiyacı var mı?
Bence yok.
Peki bu son zamanlarda bir erken seçim gündemi mevcut. Neler söylemek istersiniz?
O bence o C H P'nin istediği bir durum ama öyle şu anda yok. Bu kanunla belli zaten ne zaman seçim olacağı belli orada. Belli onun için. <clears throat> Ama anlaşırlarsa yaparsa ona bir şey diyemeyiz zaten. Ne de?
Peki olası bir erken seçimde kime oy verirsiniz?
Biz, ben AK Parti'ye veriyorum zaten. Kesin bu böyle. Ben üyesiyim zaten. Kime vereceğim başka?
Peki son zamanlarda biliyorsunuz Cumhur İttifakı'nın bir DEM Parti ile olan yakınlaşması mevcut. Bir AK Parti seçmeni olarak bu yakınlaşmayı doğru buluyor musunuz?
O e, pe, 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 şey, bu terör meselesi ortadan kalkarsa kırk senedir bunu ne çektiği var insanların, şehitler verdik maddi yönden. Ben sadece emeklerin şeyine biraz rahatsızım ondan yani. Emeklerin artısı on bin lira, on beş bin liraya ne kira ödeyemez ne de yapamaz insan yani. Ben partili olarak buna doğru bulmuyorum yani açıkçası.
Peki son zaman Peki son zamanlarda şehitlerimizi neye bağlıyorsunuz?
O şehitlerde de ben şöyle diyorum, bak o, o gaz ölçen alet olmalıydılar oraya girerken. Hani bağıra doldular ya. O, orada gazı ölçecek aletler olması lazım. Oraya girme şüphelenmeler lazım. O kadar asker girip orada yazık oldu yani. Öyle düşünüyorum.
Bu sefer hangi parçayı söyleyeceksin?
Zahide söyleyeyim. Zahidem kurbanın oy çiçek dağları, gelen geçenden sorarım geçenleri. Zahidem bu gece hastaymış, gelen geçenden oy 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 sorarım. Zahidemi görenler beşik sallamış. Bu arada biliyor.
Hüseyin abi, peki takipçilerine ne söylemek istersin, seni sevenlere?
Hepsine Allah razı olsun, hepsinden. Hepsinden arkadaşlar, hepsinden Allah razı olsun.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Ahmet olsun, Mehmet olsun, bunların karşısına kim çıkarsa ona vereceğim.
Peki bir e, favori adayınız var mı? Yakın olduğunuz.
Yok, favori adayım yok. Yeter ki bu zalimden kurtulak.
Şuna bak lan emekli maaşına yaptığı zaman be.
on altı bin sekiz yüz seksen T L.
He?
on altı bin sekiz yüz seksen T L. Ne kadar olmalıydı peki?
Lan on altı. En az otuz beş kırk olacaktı. Olması gereken rakam bu yani. Ama bizi yıllardır kal- ben emekli olduğumda on dört tane çeyrek altın alıyordum. Şimdi kaç lira diyor? üç tane etmiyor.
Peki daha önce iktidara oy verdiniz mi?
Vermedim. Vermem de.
Peki bu seçimde, olası bir erken seçimde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Valla iktidarın karşısında, iktidarın karşısında en güçlü kim ise ona oy vereceğim. Güçlü kim ise ona oy vereceğim yavrum.
Bu evliliğin sırrı nedir sizce?
Biz derim. <laughs>
Neden peki? Yani açar mısınız biraz?
Ee, Nasıl açayım diye. O da anlayışlı, ben de anlayışlıyım. Hani o e, şimdi biraz heyecanlandım tabii de nasıl anlatabilirim?
Anlayış her kapıyı açar.
Evet. Anlatamadım <laughs> gerçi de.
Peki siz ne söylemek istersiniz? Mutlu bir evliliği nasıl tanımlarsınız?
Mutlu bir evlilik ilk önce şu anki günümüz ekonomik şartlarında kişilerin, bireylerin ilk önce şu ekonomik şartları, engelleri aşması lazım. Daha sonra mutluluk gelir zaten. Ama ki günümüz Türkiye'sinde insanlar evliliği artık çok uzak bir şey görüyorlar.
Peki geçmişe dönecek olsanız eşinizden mehir olarak ne talep ederdiniz?
Bir gün çok da bir şey istemezdim.
Günümüz isteklerine göre.
Zaten o her dediğimi yapıyor. Ben demeden alıyor yaptığı için. Hani hiçbir şey de istemezdim yani.
Peki bu kadınların e, isteme hakkı erkeklerde olmuş olsaydı bir erkek olarak siz ne isterdiniz? Manevi, maddi, illa maddi olmak.
Yani benim benim için ilk önce dünya gelip geçici, yalan dünya. Benim için önemli olan huzurdur, mutluluktur. Para bugün vardır, yarın yoktur. Ama sağlık, mutluluk kolayla kazanılmıyor.
Ha, mutluluk şöyle de bir şey. Ben hiçbir zaman için paraya önem vermedim yani. Önce sağlık, sonra her şey.
Ülkemizde yaşayan mülteciler sizce ülkemiz gencinin iş sahasını kapatıyor mu? Neler söylemek istersiniz?
Ona, o konuda pek bilgim yok. Ama o ki memleketimize geldiklerinden pek de rahatsız değilim. Sebebine gelince can tehlikesi var. Can tehlikesi olmadan keyfi gelmiş olsalar neden geliyorlar diyebilirdim hani. Hükümetimizden, memleketimizden Allah razı olsun, onlara kapılarını açtılar. Allah selamet versin. Allah veriyor bu rızkımızı. Allah'a güveniyorsak bunu da normal karşılamamız gerekiyor. Selamlarımla Allah'a emanet olun.
Geçmişe dönecek olsanız eşinizden mehir olarak ne talep ederdiniz?
Vallahi hiçbir şey talep etmem. Hayatımda da hiç istemem.
Neden peki? Sebepleri.
Sebepleri çok çektirdiği için.
İstemezdim. Ne geçmişe dönmek, ne beraber olmak, ne de mehir, hiçbir şey istemezdim.
Peki bir erkekte olmazsa olmaz dediğiniz üç şey nedir?
Olmazsa olmaz.
Bir erkekte kesinlikle bunlar olmalı dediğiniz şeyler var mı?
Güzel ahlak, dürüstlük, ondan sonra iyilik. Yalan olmasın.
Teşekkürler. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa hangi partiye oy verirsiniz?
C H P,
Peki Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı sizce kim olmalı?
Ekrem İmamoğlu,
Biliyorsunuz kendisi şu an hapiste başka.
o çıkacak. Kanunların hiçbiri müsaade etmiyor. Orada tutuklu o.
İnanıyor musunuz peki çıkacak?
İnan, tabii inanıyorum. Türkiye'de demokrasi var, anayasa var.
Peki son olarak...
Sayın Cumhurbaşkanımız onu affedecek. Gerçek ama bunu yayınlayacaksın. Sayın Cumhurbaşkanımız Ekrem İmamoğlu'nu affedecek.
Peki çok teşekkür ederim. Geçmişe dönecek olsanız eşinizden mehir olarak ne talep ederdiniz?
Vallahi hiçbir şey talep etmem. Hayatımda da hiç istemem.
Neden peki? Sebepleri?
Sebepleri çok çektirdiği için istemezdim. Ne geçmişe dönmek, ne beraber olmak, ne de mehir, hiçbir şey istemezdim.
Peki bir erkekte olmazsa olmaz dediğiniz üç şey nedir?
Olmazsa olmaz.
Bir erkekte kesinlikle bunlar olmalı dediğiniz şeyler var mı?
Güzel ahlak, dürüstlük, ondan sonra iyilik. Yalan olmasın.
Teşekkürler. Ülkemizde yaşayan mültecilerin sizce e, ülkemizde yaşayan gençlerin iş sahasını kapattığını düşünüyor musunuz? Fikirleriniz nelerdir?
Ee, şimdi benim görüşüme göre sanayide işçi bulamıyorlar. Bak e, e, tramvay son durağına var. En az elli tane levha var. İşçi aranıyor diye işçi bulamıyorlar ya. Bir de orası var. Ee, bilmiyorum kim işsizse gelsin yanıma hemen iş bulayım ya. Ben de öyle düşünüyorum. Belki yanılıyorum, bilmiyorum. Yani bir de orada e, Suriye'de savaş bitse de hepsini göndersek. E, birbirine giriyorlar. Vatan hainleri var orada. Birbirine giriyorlar. E, ne bileyim orada yaşanmaz bir durum var şu anda. Ama Iraklıları göndermeleri gerekir. E, Suriyelileri de Suriye e, istikrara kavuştuğu zaman Suriyelileri de göndermek lazım. Temizlemek lazım yani bence.